Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vivo telefon arama yapmıyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır? Bu videomuzda siz değerli takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Vivo telefonda uçak modu aktifse ya da çağrı yönlendirme özelliğini kullanıyorsanız bunları kapatmanız gerekiyor. Arama yapmıyor sorunu bunlarla alakalı olabilir. Arama engelleme de tabii ki aktif durumdaysa mutlaka bunu da iptal edin. Arama dakikanızın, yani aslında burada T L bakiyenizin de bitmiş olabileceğini söyleyelim. Ona göre bir tane sorgulama yapın. Yani arama hakkınızın bulunduğuna dair mobil operatörle iletişime geçebilirsiniz. Arama yapmıyorsa bunlar sebep olabilir. Tabi burada arama konusunda mutlaka e, Vivo telefonun arama özelliğinin, yani e, burada çekme durumunun da e, çalıştığından emin olun. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Vivo telefon arama yapmıyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.